Evet sevgili arkadaşlar, bugün olasılık konusuyla devam ediyoruz. Olasılıkta yani olasılık konusunu genelde istenen durumlar bölü tüm durumların, tüm olası durumların sayısı şeklinde ifade edilir. Öncelikle olasılığı anlatmadan, zaten konumuzda çok aşırı bir şey yok. Olasılığı anlatmadan tüm olası durumların sayısına bakalım. Şimdi örneğin bir tane torbanın içinde birden kartlar olsun. Üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye yazan kartlarım olsun. Kaç tane kartım var? 10 tane kartım var. Bu torbanın içinden seçtiğim kart 1 çıkabilir, 2 çıkabilir. Kaç tane olası durumum var? 10 tane olası durumum var. Ya da zar attığımda kaç olası durumum vardır? Bir zarı atıldığında arkadaşlar, zarı atıldığında 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. İşte örneğin bir tane çocuğun 3 farklı matarası vardır. Sonra 3 tane farklı da beslenme çantası vardır. Okula her gün bir matara bir beslenme çantası götürecekse kaç farklı şekilde olabilir? Ne yapıyoruz? Bir tane matara M1, ikinci matara M2, üçüncü matara M3, beslenme çantası 1, beslenme çantası 2, beslenme çantası 3 şeklinde devam ediyor. Şimdi matara 1 ile B1 götürebilir mi? Matara 2 ile B2'yi götürebilir mi? Pardon, matara 1 ile yine. Evet, sonra matara 1 ile B3'ü götürebilir mi? Böyle kaç tane oluyor? 5 tane matara 1 ile olabilir. Sonra matara 2 ile götürebileceği B1, matara 2 ile götürebileceği B2 şeklinde 5 tane de buradan gelir mi sevgili arkadaşlar? Aynı şekilde matara 3 ile B1, matara 3 ile B2 şeklinde yine gelir. Dolayısıyla ne oldu? 5, 5, 5, 15. Yani aslında 3 çarpı 5 tane, yani 15 olası durumum var mı? İki şey aynı anda oluyorsa bunları çarparak, farklı farklı zamanlarda oluyorsa bunları toplayarak bulurum. Örneğin 3 tane kırmızı bir tane torbanın içinde, 5 tane siyah top varsa 8 farklı top seçme ihtimalim vardır. Bunlar ne oluyor? Bir tane topu seçiyorum, farklı zamanda oluyor. Ama burada hem matara hem de ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Beslenme çantası götürüyorum. Aynı anda olduğu için bunları da çarparak sayılarını buluyoruz. Bu şekilde olası durumları hesaplamak çok önemli. Onun dışındaki durumlar gayet basit. Olasılık sevgili arkadaşlar, istenen durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı ile hesaplanır. Ne demek istedim? Örneğin bir zar havaya atıldığında yukarıya gelen sayının ne olması? Çift sayı olması. Tüm durumlarım neler? Bunlar mı? İstenen durumlarım neler? Çift 2, 4, 6'nın gelmesi. Yani 3 bölü 6. Buradan da olasılığım ne geldi? 1 bölü 2 mi geldi sevgili arkadaşlar? Ya da birden 10'a kadar kartların yazıldığı bir tane kutu var. Bu kutunun içinden çekilen kartın üzerinde çekilen sayının asal gelmesi. Tüm durumlarım neler? 10. Asal sayı gelmesi durumlarım neler? 2, 3, 5, 7. Başka var mı ondan küçük asal sayı? Hayır. 4 bölü 10 gelecek sevgili arkadaşlar. Bu şekilde olasılık hesaplamamız kolay. Önemli olan ne? Tüm durumları hesap edebilmemiz. Buradaki en önemli noktamız bu sevgili arkadaşlar. Mesela zarın havaya atılmasının üstü yüze gelen sayının 4'ten büyük gelmesi olasılığı. 4'ten büyük olması olasılığı ne? 4'ten büyük diyor. 5 ve 6 gelmesi. İki durumum var. Tüm durumlarım 6, 2 bölü 6. Bu şekilde basit örnekleri çoğaltabiliriz. Şimdi bizim için önemli olan kısma gelelim. Bizim için önemli olan kısım sevgili arkadaşlar, olasılığın eşit, az ya da fazla olması. Örneğin 10 tane topum var. Bunlardan bir kısmı kırmızı, bir kısmı beyaz olsun. Mesela 6 tane kırmızı topum, yani bu 10 top, 6 kırmızı, 4 beyazdan oluşsun. Böyle bir durumda çektiğim topun kırmızı gelme olasılığının daha fazla olduğunu söyler miyim? Zaten olasılık olarak bakarsak 10'da 6 bölü 10, diğeri ise 4 bölü 10 gelecek. Zaten daha fazla olduğu görünüyor. Yani kırmızı fazlaysa çektiğim top ağırlıklı olarak kırmızı gelir. Beyaz fazlaysa çektiğim top ağırlıklı olarak beyaz gelme ihtimali daha yüksektir. Fakat kırmızı fazla diyelim. Evet. Mesela 5 kırmızı 5 beyaz topum varsa sevgili arkadaşlar, bunların olasılıkları eşit. Bunu söyleyebilirim. Çünkü ikisi de eşit sayıda var. Fakat 2 kırmızı 8 beyaz varsa kırmızı gelme olasılığı Az diyebilirim. Bu şekilde bu durumu da kavramamız bizim için çok önemlidir. Genelde sorular bu tarz arz fazlalardan gelebiliyor. Örneğin bir sınıfta 20 kız 10 erkek varsa bu sınıftan seçilen bir öğrencinin kız gelme olasılığı daha yüksektir, değil mi sevgili arkadaşlar? Bu şekilde bunu kolaylıkla anlayabiliyoruz. Yani çok kısa anlatımlar yapacağız. Çünkü zaten konumuz çok kısa. Örneğin eşit şansa sahip olay dediğimizde eşit şansa sahip olaydan kastımız her bir çıktının olma olasılığının eşit olması. Örneğin havaya zar atıldığında ne oluyor? Bir gelme olasılığım nedir sevgili arkadaşlar? 1 bölü 6. Evet. 2 gelme olasılığım nedir? 1 bölü 6. Çünkü 6 tane farklı sayı gelebilir. Bir tanesi 2 olabilir. 3 gelme olasılığım 1 bölü 6. 4 gelme olasılığım 1 bölü 6. 5 gelme olasılığım 1 bölü 6. 6 gelme olasılığım da 1 bölü 6'dır sevgili arkadaşlar. Bu şekilde olan her tüm olası durumların olma durumunun eşit olduğu olaylara sevgili arkadaşlar, evet, olaylara ne diyoruz? Eşit şansa sahip olan olaylar diyoruz. Eşit şansa sahip, eşit şansa sahip. Burada dikkat edin, olası durumların sayısı n dersek eğer 1 bölü n şeklinde geliyor, değil mi? Olası durumlarım 6 ise 1 bölü 6. Örneğin havaya para atılmasında ya yazı gelir ya tura gelir. Yazı gelme olasılığı 2 taneden bir tanedir. Tura gelme olasılığı da 1 bölü 2'dir yine arkadaşlar. Burada yine ne geldi? Tüm durumlarım 2 olduğu için tüm durumlarım sayısı 1 bölü n şeklinde gelir her durum. Anlaşıldı mı? Her birinin, yani olası durumlardan her birinin gerçekleşme şansı 1 bölü n şeklinde gelecektir bunlar da. Eşit şansa sahip olan olay deriz. Mesela 10 tane topun olduğu bir kutumuz var. Bunda 4 kırmızı, 2 beyaz. Evet, 4 de ne olsun? Sarı top olsun. Burada eşit şansa sahip olay diyebilir miyim? Kırmızıyla sarı eşit. Hayır. Kırmızıyla sarının olasılığı eşit arkadaşlar. İşte bu durumda sevgili arkadaşlar, bu bir kutuda, poşette olan toplar. Burada ne olması gerekiyordu? Kırmızı gelmenin durumunun 1 bölü n. Yani 1 bölü 10 olması gerekiyordu. Bu kesinlikle eşit şansa sahip olay değildir. Neden? Kırmızı gelme olasılığı 4 bölü 10.
Beyaz gelme olasılığı 2 bölü 10, sarı gelme olasılığı da 4 bölü 10'dur. Bakın bunlar bir üçü birbirine eşit ve 1 bölü n şeklinde gelmelidir. Dolayısıyla bu eşit şansa sahip değil. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bunu unutmayın. Burada sadece kırmızı ile sarının olma olasılığı eşit birbirine. Burada sadece olasılıkları eşit. Olasılık eşit. Fakat eşit şansa sahip olay değil bunlar. Bu tarz örneklere çok dikkat edin. Yani burada bahsettiğimiz olabilirlik, yani eşit şansa sahip olabilirliğinin durumları eşit. Bu her zarı attığımda her seferinde 1 bölü 6 durumum var. Ama bir geleceği belki hiç gelmeyebilir. Sen 6 kere zar atarsın, hiçbirinde bir gelmeyebilir. Ama eşit şansa sahip olabilme durumlarının eşit olduğundan bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi olasılık değerlerine baktığımızda neydi? İstenen durum bölü tüm durumların sayısı. İstenen durum arkadaşlar tüm durumlardan fazla olabilir mi? Kesinlikle fazla olamaz. Yani her zaman bu kesir ne gelecek aslında? Basit kesir ya da 1'e eşit gelecek. Çünkü istenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı bana neyi veriyordu? Olasılığı veriyordu. Olasılık sevgili arkadaşlar 1'e eşit olabilir ama birden büyük olamaz. Herhangi bir şeyin olma olasılığı 0'a eşit olabilir, 1'e eşit olabilir ya da bunların arasında olmak zorundadır. Ben bu olasılığın 0 olma durumuna ne diyorum? İmkansız olay diyorum. 1 olma durumuna ne diyorum? Kesin olay diyorum. Örneğin bir zara havaya atıldığında zar atıldı. Ne diyelim? 8 gelme olasılığı. Zar havaya atıldığında tüm durumlarım neydi? 6. İstediğim durumum ne? 8 gelme. Böyle bir ihtimalim var mı? Yok. Dolayısıyla 0 bölü 6'dan nedir? 0. Yani bu nedir? Böyle bir olay imkansızdır. Anlaşıldı mı? B şıkkı da ne olsun? Zar havaya atıldığında 7'den küçük bir sayı gelme olasılığı.
Tüm durumlarım neydi? 6 idi. 7'den küçük gelecekse 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. İstenen durumlarımda ne? 6 bölü 6. Kesinlikle zar havaya atıldığında 7'den küçük geleceği için buna da kesin olay diyoruz. Bunları bu şekilde kısaca değiniyorum. Bu kavramları bilince sorular üzerinden geçeceğiz arkadaşlar. Zaten basit bir olasılık hesabını da biliyoruz. Açıkçası konumuz burada bitti. Şimdi sorular üzerinden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, Ankara ilinin 4. sorusu da olasılıkla ilgili. Yukarıdaki verilen yapı altıgen parçalardan oluşan bir yapbozdur. Parçalar üzerinde bulunan sayılar bir kurala göre dizilmiştir ve bu kurala göre her satır bir ile başlayıp bir ile bitmektedir. Ayrıca satırdaki her altıgen yapboz parçası üst satırda temas ettiği iki parçanın içine yazılan sayıların toplamına eşittir. Örneğin şurada 1, şu 1, 1, 1 ile başlıyor, 1 ile bitiyor. İki satır bu şekilde. 1 ile başlıyor. Şununla bunun toplamı yani 2'ye eşit. Mesela 3, şununla bunun toplamı 1 ile 2'nin toplamına eşit. Şu da aynı şekilde. Örneğin 6, 3 ile 3'ün toplamına eşit şeklinde gidiyor. Şimdi birinci satırda 1, ikinci satırda 2, üçüncü satırda 3 tane altıgen var değil mi? Dolayısıyla kaç satır devam etmiş sevgili arkadaşlar? 7. satırdan oluşmaktadır. Tamam parçalanarak torbaya atılıyor. Yani torbanın içinde kaç tane parça olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Her satırdan gelecek parçaların sayısı bunlar mı? Bunların toplamını yaparsak arkadaşlar 10, 20, 28 mi geldi? 28 parçam olacak. Tüm durumlarımın sayısı ne? 28. İstenen durumlarıma bakıyorum. Evet, istenen durumlarım neymiş? Üzerinde yazan sayının asal olma olasılığını sormuş. 2 asal olabilir. 3, 3 asal gelebilir, değil mi? 4, 6, 4, 1 asal olmaz. Ve 5, 5'ten asal gelebilir. Dolayısıyla 28'de 5 cevabı geliyor sevgili arkadaşlar. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5 tane asalım var. Cevabımız Bursa şıkkı. Evet, 5. sorusu da Ankara'nın yine bir olasılık sorusu. Defne 1'den 20'ye kadar olan doğal sayıları sırasıyla karekök içine yazarak köklü sayılarını elde ediyor. Defne bu 20 tane kareköklü sayıyı kartlara yazıp bir torbaya atıyor ve torbadan rastgele bir kart çekiyor. Yani tüm durumlarım ne? 20. Niye? Çünkü 20 tane sayıyı yazıp atıyoruz içerisine.
Torbadan çektiği kartların torbadan çektiği karttaki sayının en yakın tam sayı değerini hesaplayıp söylüyor. Defne'nin söylediği sayının 3 olma olasılığı nedir? En yakın sayı değeri 3 olanlar, yani kök 9'a yakın olanlar olacak değil mi sevgili arkadaşlar? Örneğin kök 10. Kök 9'a yakın olduğu için en yakın değeri 3'tür. Kök 11 kök 9'a yakın olduğu için en yakın değeri 3'tür. Kök 12. Kök 12 arkadaşlar bundan sonra kök 16'ya mı yakın yoksa kök 9'a mı yakın? 12 ile 9 arasındaki farka bakıyorduk değil mi sevgili arkadaşlar? Bunun ikisinin arasındaki farkın kaç geldiğini söyleyebilirim. 3 geldiğini söyleyebilirim. Kök 16 bundan sonraki tam kare sayımda sevgili arkadaşlar. Buna olan uzaklığının 4 geldiğini söyleyeyim. Dolayısıyla 3 olduğu için kök 9'a yakın. Kök 13'e bakarsam kök 13'ün 16'ya yakınlığı kök 13'ün 16'ya yakınlığı 3 iken diğerine yakınlığı 4 geldiği için artık buradan sonrasını 4'e yakın geldiği için 4 söyleyecek. Aynı şekilde kök 9'dan küçük kök 8 gelebilir mi sevgili arkadaşlar? Evet. Kök 9'dan küçük olan tam kare sayım ne? Kök 4. Değil mi? Kök 4. Evet. Şimdi kök 4 ile kök 9 arasındaki kök 9'a yakın olanları seçeceğim. Kök 7. Kök 7 de nedir? 2 uzaklığı var. Diğerine 3 uzaklığı var. Olmaz. Kök 6'ya baktığımızda arkadaşlar kök 6'nın kök 4'e yakın geldiğini görürüz. Dolayısıyla buradan gerisi yine olmaz. Benim sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayım yakın. Ve buradan 6 bölü 20'den sadeleştirme yaparsam 3 bölü 10 gelir sevgili arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Evet, yine Ankara'nın 7. sorusu olasılık sorusu sevgili arkadaşlar. 7. soru. Buket bu sene okuldan mezun olacaktır ve ailesi Buket'e mezuniyet hediyesi olarak bir bilgisayar almak istemektedir. Buket 4 markası arasından seçim yapacaktır. Aşağıda her bir markadan satılan bilgisayar sayıları ve o markaya ait hatalı ürün olarak geri dönen bilgisayar sayıları verilmiştir. Hatalı ürün miktarı üstte, altta satış. Mesela K bilgisayarının 120 taneden 8 tanesi. Buket yukarıdaki tabloya göre seçim yapacağına göre hangi markayı tercih ederse hatalı ürün alma olasılığı en az olur. Yani olasılığın en az olmasını soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi K ürünün hatalı olma olasılığı ne? Tüm durumlar ne? 120 taneden 8 tanesi. Değil mi? L ürünleri aynı şekilde 5 bölü 180 gelecek sevgili arkadaşlar. M ürünlerine bakarsak 6 bölü 120 gelecek. Evet. N ürüne bakarsak 4 bölü 90 gelecek. Şimdi bunların en azını seçeceğim.
Sadeleştirelim. 8'e böldüm 1. 8'e bölersem sevgili arkadaşlar 15. Yani 1 bölü 15 oranında hatalı geliyor. 5'e bölersem 1. 5'e bölersek arkadaşlar 1 bölü 36 oranında hatalı geliyor. 6'ya bölersem 1, 6'ya bölersem 20 geliyor. 1 bölü 20 oranında hatalı gelir. 4'e bölersem 1, 4'e bölersem de evet. Şimdi ben niye 4'e böldüm sevgili arkadaşlar bunu? Buçuklu çıkacak olmasına rağmen hepsinin payları eşit olsun, paydaya göre kıyaslayalım diye böldüm. 22,5 gelecek. Çünkü 90'ın yarısı 45, 45'in yarısı da 22,5 gelecek. Şimdi 1 bölü 15, 1 bölü 36, 1 bölü 20, 1 bölü 22,5. Neydi? Bir bütünü 36 parçadan birini alıyor. 15 parçadan birini, 20 parçadan, 22,5 parçadan birini. 36 kişiye paylaştırırsam daha az gelir değil mi? Dolayısıyla en düşük olan buydu. Kesirlerdeki işlemlerde bu şekilde bakıyorduk. Cevabımız L geldi. Bir olasılık sorusu. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı demiş. Zaten biliyoruz. Tuğba öğretmen beden eğitimi dersinde öğrencilerine yaz satırım bal satırım adlı oyunu oynatacaktır. 31 kişiden oluşan bir sınıfta gözlüklü kız öğrencilerin sayısı gözlüklü olan erkek öğrencilerin 2 katına eşittir. Şimdi gözlüklü, gözlüklü, gözlüksüz, evet, kız, erkek olarak ayıralım grubumuzu, değil mi? Genelde bu şekilde yapmak daha mantıklıydı. Hemen bakıyoruz. Gözlüklü kız öğrencilerin sayısı gözlüklü olan erkek öğrencilerin 2 katı. Gözlüklü olan erkek öğrencilerimiz neresiydi sevgili arkadaşlar? Burasıydı. Kız öğrenciler de bunun 2 katına eşitti değil mi? X'e 2x. Evet, bu dördünün toplamı neydi sevgili arkadaşlar? 31 kişiydi, bunu biliyorum. Gözlüksüz olup ebe olan Elif'in. O zaman gözlüksüz olup ebe olan Elif. Yani kız ve şu hemen şöyle göstereyim. Şuradan olmamış ebe. Ebe gözlüksüzlerden olmuş. Evet. Gözlüklü olan erkek gözlüksüz olup ebe olan Elif'in mendilini gözlüksüz bir arkadaşının arkasına bırakma olasılığı. Şimdi gözlüksüz bir arkadaşının arkasına bırakma olasılığını gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yani mantık olarak ne? Gözlüklü erkek öğrenciler cinsi. Yani zaten gözlüklü erkek öğrencilere X demişiz mi? Evet, X cinsinden gösteren ifadeyi soruyor.
Şimdi ben sınıfımdan bir kişiyi ebe seçtiğim için artık tüm olası durum mendil bırakılacak kişiler kaç kişi? 30 kişi. Tüm olası durumlarım 30. 30 kişinin kaç tanesi gözlüksüz ona bakacağım. Şimdi gözlüklüleri çıkarırsam gözlüksüzler mi kalır? Evet, gözlüklüleri çıkardığımda gözlüksüzler kalır. İstenen durumumda 30 eksi gözlüklülerin toplamı neydi sevgili arkadaşlar? 3x olduğu için 30 eksi 3x gelir mi? Evet, buradan sadeleştirme çarpanlarını alma da olabilir. Direkt cevap da gelebilir. Evet, direkt cevap gelmiş sevgili arkadaşlar. Buradan 3 parantezini alıp 10 eksi x 3'e de bölersem 10 eksi x bölü 10 da gelebilirdi cevabımız. Evet, 2018 LGS'nin 5. sorusu da olasılıkla ilgili. 21.000 metrekarelik bir arsa ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamı 250-500 bin metrekarelik bölümlere ayrılıyor. Toplam bölüm sayısı, burası önemli sevgili arkadaşlar, ortakların sayısına eşit. Neye eşitmiş? Ortakların sayısına eşitmiş. Her bir bölüm numaralandırılıyor ve bu numaralar özdeş kartların üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Arsanın ortakları arasında çekilecek kura ile bu bölümlerin sahipleri belirlenecektir. Bu kurada torbadan çekilecek ilk kartın üzerinde yazan numaranın alanı 250, 500 ve 1000 metrekare olan bölümlerden birine ait olma olasılıkları eşit. Bunlardan birine ait olma olasılıkları eşitse sevgili arkadaşlar, bunların adetleri eşit mi demektir? Buna göre diyor arsanın kaç ortağı vardır? O zaman hemen notumuzu düşelim. 250 metrekarelik, 500 metrekarelik ve 1000 metrekarelikten olma olasılığı eşitse bunların adetleri eşit demektir. Hepsinin x tane olduğunu söylersem 3x tane toplam parçam olur. Şimdi bunların toplamı neydi? 250 metrekarelikten x tane varsa 250x metrekare mi eder? Aynı şekilde bu 500x metrekare mi eder? Artı, çünkü 1000 taneden x tane varsa 1000 x metrekare eder. Bunların toplamı ne gelecek? 21.000 gelecek sevgili arkadaşlar. 1750 x eşittir 21.000. Şimdi burada arkadaşlar kolay görebildiğiniz ne? 1000'in içinde 250 4 keredir. 750'de de 3 kere 7x eşittir. 250'ye bölersem burada da 21.000'i 1000'in içinde 4 keredir. 21 çarpı 4 mü geldi sevgili arkadaşlar? Hani pratiklik olsun diye isterseniz büyük rakamlarla uğraşırsınız, isterseniz bu şekilde sadeleştirirsiniz. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 3'ten x ne geldi sevgili arkadaşlar? 12. Her parçadan 12 adet varmış. Dolayısıyla 12, 12, 12 toplam 3x parçam vardı sevgili arkadaşlar. 3 çarpı 12'den 36 parçam var. Önemli dediğim nokta neydi? Evet. Bölüm sayısı ortakların sayısına eşit olduğu için 36 tane ortağım vardır. Şimdi sevgili arkadaşlar 2019 LGS sorunda başta bilgimizi vermiş. 1 ve 2 tane torba, bir tane de kutu görseli vermiş. İçinde kırmızı veya sarı renkli 5 topun bulunduğu birinci torbadan rastgele çekilen topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır. Rastgele çekilen topun kırmızı olma olasılığı daha fazla ve 5 tane top var içinde. O zaman 3 kırmızı 2 sarı olabilir mi sevgili arkadaşlar? Başka 4 kırmızı 1 sarı olabilir mi? Sarı topta bulunacağı için 0 sarı diyemem. Birinci torbadaki durumlarım bunlar olabilir. Şimdi devam edelim okumaya. Ayrıca mavi veya sarı renkli 7 topun bulunduğu ikinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı daha azdır. Sarı olma olasılığı az ve 7 tane top var. Şimdi sarı olma olasılığı azsa 3 sarı 4 mavi olabilir mi? 2 sarı 5 mavi olabilir. Toplam topum 7 olacak. 1 sarı 6 da mavim olabilir. Dolayısıyla 7 top bu şekilde de olabilir. Evet. Birinci ve ikinci torbadaki topların tamamı bir boş kutuya atılıp karıştırılıyor. Hangisi olduğunu bilmiyorum sayıların ama hepsi birbirine karıştırılıyormuş. Topların tamamının renkleri dışında özdeş olduklarına göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır? Sarı olma olasılığının en fazla olduğunu istiyorsam ikisinde de sarının en fazla olduğu durumu seçerim. Yani birincisinden şu durumu, ikinci torbanın da bu şekilde olduğunu, yani sarı olmasının en fazla istiyorsam sarı olma durumunun en fazla olacağı şekilde torbaların olacağını düşüneceğim. Düşüncem de ki torbalarıma göre 7 birinde 5 birinde toplamda 12 tane topum olacak sevgili arkadaşlar. Sarı birinci torbada 2 tane, ikinci torbada da 3 tane olduğu için 5 tane de sarı geleceği için 5 bölü 12 olur en fazla sarı gelme olasılığı.